Cümleten selamun aleyküm. Arkadaşlar, tedavi ön hazırlık kısmı diye hep sizlere anlatıyorum. Şimdi bugünden sonra çekeceğim bir takım videolarda hep başında bunu belirtmek istiyorum artık. İlk başta bu tedavi ön hazırlık videosunu, yani şu an çekeceğimiz inşallah bu videoyu dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalışacağım inşallah. Bu videoyu izleyip bu videoda anlattıklarımı yaptıktan sonra eğer tedavilere başlarsanız, hacamat olsun, sülük olsun, açlık olsun, EFT çalışması, travma çalışması olsun. Ondan sonra onları yaparsanız Allah'ın izniyle daha hızlı sonuca ulaşacağınızı ve sonuca ulaşmanız, yani şifayı bulacağınızın bulma ihtimalinizin yükseleceğini anlatmaya gayret edeceğim inşallah. Eğer burada sıkıntılar varsa, tedavi ön hazırlık kısmında sıkıntılar varsa, o zaman işte bütün yöntemleri denedim, onu denedim, bunu denedim, onu denedim, hacamatı da yaptırdım, açlık da yaptım ama hala bir değişiklik göremiyorum diyenler oluyor. İşte burada eksiklik olduğundan olabiliyor bu. Ben bunu yılların tecrübesine dayanarak söylüyorum. O yüzden buradakilerini yaparsanız hiçbir şey kaybetmezsiniz zaten. Bunları yaparsanız Allah'ın izniyle tedaviniz inşallah güzel sonuçlanır ve şifayı bulursunuz. Her yönde inşallah mutlu, huzurlu bir hayat yaşarsınız. Bana da dua edersiniz inşallah. Tedavi ön hazırlık kısmı. Arkadaşlar ilk başta niyet. Her şeyde, bizim bütün yaptığımız her şeyde, güzel amellerimizde her zaman niyetimiz ne için yapıyoruz? Allah rızası için yapıyoruz. Namaza başlarken, hangi vakit namazımızı kılarken, bir takım oruç tutarken hep niyetle başlarız. Niyet etmemiz gerekiyor. Niyet önemlidir. Niyet şu demektir arkadaşlar. Zihninizle, beyninizle kalbinizi bağlaştırır. Ne yaptığınızın farkında olursunuz. Ne için yaptığınızın farkında olursunuz. Niyet edilen yerde inşallah şüphe olmaz. Şeytan kafanızı yormaz. Çünkü siz Allah rızası için niyet edersiniz ve ona başlarsınız inşallah. Bir şeyin başında niyet varsa inşallah o sonuca ulaşır zaten. Niyet ettikten sonra tövbe etmeniz gerekiyor. Şimdi tövbe şöyle bir şey arkadaşlar. Hali hazırda bildiğiniz, ben gün içerisinde bunu ısrarla yapmaya devam ediyorum. Şöyle bir sıkıntım var, şöyle bir hatam var ve bunun da günah olduğunu biliyorum, bile bile yapıyorum dediğiniz bir şey varsa bundan artık bugünden sonra tövbe etme vakti geldi arkadaşlar. Tövbe etme vakti geldi. Eğer bunu bırakamıyorsanız, bağımlılığınız olabilir, alışkanlığınız olabilir, çok uzun zamandan beri yapıyor olabilirsiniz. Bir türlü bırakamıyorum, yardıma ihtiyacım var derseniz yardım alın, destek alın. Nasıl bırakacağınızı öğrenin. Çünkü o bilerek yaptığınız haram, günahı sürekli işlediğiniz için Allah korusun çok büyük günaha giriyorsunuz. Bilerek ısrarla yapıyorsunuz. Israrla her gün inadını yaparmış gibi Allah korusun günahı yapıyorsunuz. Bu da imtihana sebep olur. O yüzden başınız dertten kurtulmaz.
Belki şu anki yaşadığınız sıkıntılar bu inadına yaptığınız günahtan dolayı, inadına işlediğiniz o günahtan dolayı sıkıntıyı çekiyorsunuzdur. Bunu kim bilebilir? Hiç kimse bilemez. O yüzden tövbe edip Allah'tan af dilemek gerekiyor. Tövbe etmek gerekiyor. Burada da en güzel tövbelerden bir tanesi, tövbe şeklinden bir tanesi tesbih namazı diye ben daha önce videoda paylaşmıştım. Tesbih namazını bilenler tövbesini yapsınlar, tesbih namazınızı da kılın. Bir daha inşallah onu ya Rabbim bana bu günahı işletme, işlememek yönünde bana güç kuvvet ver ya Rabbim, şeytana uydurma diye dua edersiniz. Bu günahtan arınmanız gerekir ki sıkıntılardan kurtulamazsınız başka türlü. Hani bunun lamıcimi yok arkadaşlar. Lamıcimi yok. Bazen ben böyle bir şey anlattığımda hani şey deniyor. Falanca kişiler var mesela, Müslüman olmayan insanlar var. Onlar da çok mutlular. Görüyoruz ama onlar hiç namaz kılmıyor, hiç oruç tutmuyor, her gün günah işliyor. Adam çok mutlu. Arkadaşlar, internet, televizyon sizi aldatmasın. Aldatmasın. 10 dakika, 20 dakika, yarım saatlik bir video izlediğinizde o insan orada mutlu olabilir, güler, oynar, kahkaha atar, hoplar, zıplar, sanki hayat dünyanın en mutlu insanıymış gibi rol yapabilir. Ki yapılıyor zaten. Hiçbir insan dizilerde, televizyonlarda, YouTube kanallarında öyle 15 dakika, 20 dakika göründüğü gibi bütün gününü geçiremez. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Nasıl ben size şimdi tahtada bunu anlatıyorsam ben bütün günümü böyle tahtada ders anlatarak geçirmiyorum. Değil mi? O yüzden videoda gördüğünüz bir şeye algınızı bir test edin. Neden ben o insanın benden daha mutlu olduğuna inanıyorum ki şu an diye bir düşünün, bir onu bir sorgulayın. O an orada mutlu görünüyor, gülüyor, oynuyor. Ben de şu an burada kahkaha atarak böyle mutlu böyle size <laughs> paylaşımlar yapmış olsam dersin ki herhalde bugün Abdurrahman abinin günü çok iyi geçmiş ve çok mutlu bir adam ya falan dersin. Ama televizyonu, kamerayı kapatırım. Burada yine eski hayatıma, somurtma hayatıma devam edebilirim. Ama senin gözündeki algı ne olur? Bu adam çok mutlu. Bu adam EFT'yi biliyor, NLP'yi biliyor, hacamatı öğrenmiş, sülüğü öğrenmiş, hiçbir hastalığı yoktur ha maşallah. Öyle çok böyle acayip bir hayat yaşıyordur herhalde. Uuu diye böyle bir hayat yaşıyor gibi algı oluşabilir aklınızda. Ama aldanmayın diye anlatıyorum. Tamam mı? Aldanmayın. İnsanlar, televizyondaki insanlar günah işliyorlar, yapıyorlar ama onlar hiç imtihan yok, öyle bir şey yok. Onlar belki bizden daha kötü imtihanlara tabi tutuluyor ama bizim haberimiz yok. Belki yarın ahirete saklanacaktır, haberimiz yok. Belki ölmeden önce hastalığı olacaktır, haberimiz yok. Onlar bizi ilgilendirmez. Bizi kendimiz ilgilendirir. Herkesi kendisi ilgilendirir. Tamam.
Niyeti yaptık, tövbemizi yaptık arkadaşlar. Ondan sonra ilk bakmanız gereken yer. Bakın bu kimine zor gelebiliyor, kimine çok mantıklı geliyor. Hemen yapıyor, uyguluyor ve dua ediyor bana da. Allah razı olsun. Anne ve baba ile aranızı düzeltmeniz gerekiyor. Bunun lamı, cimi, kaçarı, koşası hiçbir şeysi yok. Buradan kaçamazsınız. Anneyle babayla aramı düzeltmek derken de hemen gidip de şimdi ha ben bunu duydum gidip de şimdi hemen annemin elini öpmem lazım, babamın elini öpüp sarılmam lazım demiyorum ben size zaten. Ben onlarla yıllardan beri konuşmuyorum, küsüm, öyleyim, böyleyim, bana böyle yapmışlardı, ben gidemem demeyin. Benim size çok basit bir yöntemi gösteriyorum ben size. YouTube kanalımda yüzleşme metodu var. Biraz eski bir video, 1-2 senelik bir video. Ama videonun içerisinde gayet güzel bir şekilde anlatmışım zamanında. Yenisini de çekmedim daha. Yüzleşme tekniği nedir? Orada NLP tekniğini size anlatıyorum. Gözünüzü kapatın. Annenizi, babanızı, artık kimle aranız bozuksa onu karşınıza oturtturun. Ondan sonra hayalen söylemek istediklerinizi söyleyin, içinizi dökün. Ondan sonra hayalen onunla barışın, sarılın, öpüşün, koklaşın. Bunu hayalen yaptığınızda bile bilinçaltınızda değişiklikler olacaktır. Yani gerçek hayata gidip de yapmanız gerekmiyor. Çünkü bilinçaltı bunun arasındaki farkı anlayamıyor zaten. Ben şu an sizin karşınızda kameraya karşı konuşuyor da olabilirim. Şu an yatakta bunu hayal de edebiliyor olabilirim. Bilinçaltında bunun arasındaki farkı anlayamayacaktır. Bilemez. Farkı anlayabilen bizim zihnimizdir, bilincimizdir. Bilinçaltı için bu bir değişiklik değildir. İkisi de aynıdır onun için. O yüzden bunu yüzleşme tekniğiyle yapın. Annenize, babanıza aranızı düzeltin. Düzelttikten sonra birkaç gün içerisinde göreceksiniz, bakın hayatınız değişmeye başlayacak. Hayatınızda bir bir şeyler değişmeye başlayacak. Bunun ben şimdiden size sözünü veriyorum Allah'ın izniyle. Değişecek ve bu değişiklikleri de fark edeceksiniz. Yapın bunu. Size en büyük kötülüğü de yapmış olsa, size en büyük zararı da vermiş olsa zamanında anneniz, babanız, yine de yapın arkadaşlar. Çünkü siz onları affetmekle onlara iyilik yapmıyorsunuz. Kendinize iyilik yapıyorsunuz. Hem maddi hem manevi kendinize iyilik yapacaksınız. Ne yapmış olursa olsun bugüne kadar. Sen bugüne kadar o beslediğin öfkeyle onları cezalandırmadın zaten. Belki onları üzmüşsündür bir taraftan. Egon da biraz böyle tatmin oluyordur. Aa bak beni sevemiyorlar. Torunlarını da göstermiyorum. Torunlarını da göremeyince onlara oh oluyor işte böyle gibi. Şeytan yanında sana böyle vesveseler yapar. Biraz da böyle egon tatmin oluyormuş gibi olur. Ama içinde o beslediğin o günahlar, öfkeler var ya, işte o senin hayatında hep engel oluyor. Yapmak istediğin bir şeyler var, başaramıyorsun bir türlü. Hep bir sanki bir şeyler tutuyor beni. İşte oradaki o engel senin annenle babanla arandaki bozuk olan o bağ. Öfke duygusu seni hiçbir zaman olmak istediğin kişi, olmak istediğin yere vardırmakta her zaman bir engel olur öfke duygusu. Yapamazsın.
Bu öfke, kin, nefret olduğu sürece kendine kötülük yapıyorsun. Kendini içten içe yiyorsun. Allah korusun yarın öbürsü günde sen annene babana küs olduğun gibi çocukların da sana küsmeye başlarsa işte o zaman dank eder kafan. Annem babam bu hayattan göçmüş olur. Tövbe, onlara gidip de ellerini de öpemezsin. Barışamazsın da, keşke dersin. Hayatta çocukların sana küsmüştür. Kendi torunlarını göremeyecek duruma gelmişsindir. Artık kafanı duvara vurmaya başlamışsındır ama iş geçmiştir. Tamam mı arkadaşlar? Bugünden itibaren bunu yapacaksınız. Ben öneriyorum. Yok ben yapmam, ben o kadar iyileşmek istemiyorum, bu kadar iyileşsem de yeter, burası kalsın diyenleriniz varsa kendi bileceği iş. Ben bir şey diyemem. Ondan sonra soydan gelen sıkıntılar var arkadaşlar. Soydan. Bakın bu dinimizce de biliyoruz. Bunu modern tıp da artık öğrendi. Biliyor. Seninle Başlamadı diye bir kitap var. Bunu herkese öneririm. Soydan gelen sıkıntıların nasıl DNA üzerinde hala nesilden nesile devam ettiğini ispatını anlatan Seninle Başlamadı diye bir kitap. Çok güzel bir kitap. Mark Wolynn diye. Ben bir kere okudum baştan sona. Bir kere daha okumak istiyorum. Nasip olmadı bir türlü. Eğer bir defa gene okursam inşallah onun hakkında da size o kitaptan da bir takım bir şeyler anlatmak istiyorum. İnşallah anlatacağım. Soydan gelen sıkıntıların önüne nasıl geçeriz? Fetih Suresi okuma usulü var. Bizim YouTube kanalımızda var. Mehmet hocamız vardı bizim açlık grubumuzda. Mehmet, ama soy ismini bilmiyorum. Mehmet hocamız bunu zamanında bize önermişti bu usulü. İsmini bilmediğim için, soy ismini de bilmediğim için hiçbir zaman altına da yazamadım. Mehmet Hoca diye biliyorum. Fetih Suresini okuma usulü var. Nasıl okuyacağınızı anlatılıyor da. Bu şekilde okursanız Allah'ın izniyle soydan gelen bir sıkıntınız varsa, yani genetik diyorlar ya, sıkıntılar gelmişse size dedenizden, anneannenizden, nenelerinizden size kadar bir şeyler gelmişse, bir rahatsızlığınız varsa inşallah onun bağını kesmek için Fetih Suresi okuma usulü. İkincisi sadaka vermek, zekat vermek, yani sadaka vermek. Zekat mal varlıkta olur. Sadaka vermek. Bir insan kendi annesi babası için sadaka verebilir. Yani annemden babamdan bana bir şey geçmişse, bir sıkıntı geçmişse, onların günahlarından dolayı ben bir sıkıntı çekiyorsam, bakın arkadaşlar, burada yanılan insanlar var. Annemin babamın günahı niye bana yazılsın diyor. Öyle bir şey demiyoruz. Öyle bir şey olmaz. Annenin babanın işlediği günah senin amel defterine yazılmaz. Ama annem baban haram yediyse, içtiyse bu sana gelir, sıkıntı olarak gelir. Sen de harama meyilli olursun. Kumar oynamaya meyilli olabilirsin. Bu senin kanında vardır, yani DNA'nda vardır. Ama günahı yazılmaz. Günahı demiyoruz. Hala YouTube'da videoların altına annenin babanın günahı geçer mi? Dedenin günahı size gelir mi? Siz yalan söylüyorsunuz gibi yorumlar atılıyor bize. Lütfen videoyu tam izleyin ve ne demek istediğimi anlayın. Tamam mı? Kimsenin günahı kimseye yüklenmez. Öyle bir şey yazmıyoruz. Bir insan günahını işlerse kendisi tövbe eder, kendisine yazılır.
Ama sıkıntılar gelir. Baba günahkar bir insansa, kumar oynayan bir insansa onun neslinde de böyle bir şeyler görünebilir. Çünkü bu kanında var denilir işte burada. Bu sıkıntı da ortadan kalkması istiyorsanız Fetih Suresi okuma usulü. Anneniz babanız için sadaka verirsiniz. 5 lira baban için, 5 lira annen için sadaka verirsin. Niyetini yaparsın. Ya Rabbim anneden babadan bana sıkıntı geliyorsa bu sıkıntının defi için bunu veriyorum ya Rabbim. Sadaka veriyorum ya Rabbim. Kabul eyle, sıkıntıları def eyle diye verirsin. Ondan sonra babanın tarafından, yani babanın babası ve annesi tarafından ve onun ecdadından sana sıkıntı geliyorsa onlar için de verirsin bir takım bir şey. Annen de aynı şekilde yaparsın. 25, 30, 50 lira gönlünden ne kopuyorsa böyle bir sadaka ritüeli diyeyim şimdi. Böyle bir sadaka vererek Allah'ın izniyle soydan gelen sıkıntılardan kurtulmaya niyet edersin. Allah'tan dilersin. Sadaka belayı def eder. Hadis-i şerifler var. Bu şekilde yaparsınız. Bu şekilde yaptıktan sonra hızlı hızlı anlatıyorum. Videoları uzatmak istemiyorum çok fazla. İzleyin. Hızlı hızlı akıcı olsun, dinlemek de kolay olsun diye biraz tempolaştırıyorum arkadaşlar. Bu şekilde başlarsanız bir tedaviye, hangi bir rahatsızlığınız olursa olsun, bunları yapmak size zaman kaybettirmez. Çok kısa bir zaman içerisinde niyetini yapacaksın, tövbeni yapacaksın, annenle babanla yüzleşme yaparsın. Bunların hepsini bir günde bitirirsin. Ondan sonra tedavine başlarsın. Karaciğerde yağlanmam mı var, kilom mu var, o mu var, bu mu var, ne varsa, travmalarım mı var, panik atağım mı var, anksiyetem var, ne varsa, ne olursa olsun bunu yaparsın. Bu şekilde tedaviye ön hazırlığını bitirirsin. Ondan sonra gerçek tedavi yöntemlerine geçersin Allah'ın izniyle ve sonuca da ulaşırsın. Çünkü bunu neden anlatıyorum? Bunları göz ardı edip de direkt tedavi olmaya çalışıyorlar. EFT yapılıyor, NLP yapıyor, onu yapıyor, açlık yapıyor, hacamat yapıyor. İyileşemedim abi diyor. Ondan sonra soruyorum senin annenle babanın aran nasıl? Ben annemle babamla konuşmuyorum. Babamdan böyle nefret ediyorum. Baba annemden şöyle nefret ediyorum. Böyleyim, böyleyim. Arkadaşlar sen bunu yapmamışsan, bununla da senin sıkıntının, imtihanın bir bağlantısı varsa ben sana nasıl yardımcı olabilirim? Veya sana açlık ne gibi yardım sağlasın ki? Sen konunun başını unutmuşsun. Konunun başı anneyle babaya öf bile diyemez iken biz, günah iken sen gitmişsin, küsmüşsün, ben onlarla barışmayacağım, konuşmayacağım diyorsun. Sıkıntı çekiyorsun. Rabbim sana bir imtihan veriyor, gözünü aç artık diyor. Ama sen gidiyorsun, tedavi olmaya çalışıyorsun. Buradaki mantıksızlığı hepiniz anlıyorsunuzdur inşallah bu videoda. O yüzden inşallah bu şekilde yapalım. Ondan sonra tedaviye başlayalım. Benden bu video için bu kadar. İnşallah farklı bir videoda tekrardan buluşmak üzere. Videoları beğenin, yorum atın. Sayfalarda paylaşabilirseniz paylaşın. Bizlere destek olabilirsiniz. Rabbim dünyada ve ahirette sıhhat ve afiyet versin. Son nefese kadar, son nefes dahil imandan ayırmasın. Hayırlı geceleriniz olsun.